Bilişim Girişim Sohbetlerinden merhaba. Yeni yılın bu ilk yayınında yeni doğanları ilgilendiren bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Yeni doğanlar, dünyaya yeni gözünü açanlar için de özellikle erken doğanların yaşamsal fonksiyonlarının izlenmesini sağlayan bir sağlık teknolojisi, yenilikçi bir teknoloji girişimcisinin ofisindeyiz. KuartisMed'leyiz. Kurucusu, C E O'su Ahmet Saraçoğlu bizlerle birlikte. Ahmet Bey, teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Asıl ben teşekkür ederim.
Bugün bu yayında da birlikte olabildiğimiz için. NeoSafe çözümün adı, bebeklerin yaşamsal fonksiyonlarının izlenmesini sağlayan.
Evet.
Nedir NeoSafe? Ne yapar?
Ee, kısaca anlatmak gerekirse bebeklerin e, yaşamsal fonksiyonlarını takip etmek için geliştirdiğimiz non-invazif e, bir tanı cihazı.
Hı hı hı.
E, tamamını e, ekibimizle birlikte geliştirdik. Yazılım, donanım ve e, içerisinde bulunan sinyal işleme ve makine öğrenme algoritmalarını. E, temelde bir bebeğin taburculuk kararını doktorlar verirken e, minimum e, üç kritere bakıyor.
Hı hı.
E, bebek vücut sıcaklığını kendi kendine kontrol edebiliyor mu?
Evet.
Bebek kendi kendine solunum yapabiliyor mu? Üçüncüsü de bebek ağızdan beslenebiliyor mu kendi kendine?
Hı. Vücut sıcaklığı, solunumu ve beslenmesi.
Beslenme yeteneği. E, bu ilk iki e, kriter için zaten birçok cihaz var. Termometresinden pulse oksimetresine kadar.
Tabii. Evde biz de ölçüyoruz çocuklarımızın vücut sıcaklığını.
Kesinlikle.
Onlar kolay ama zor olan...
Kesinlikle. Zor olan beslenme yeteneği. Şu ana kadar beslenme yeteneğinin takibiyle ilgili geliştirilmiş bir ürün bulunmamaktaydı. Çeşitli yan yöntemler denenmekteydi ve kullanılmaktaydı. Bunlardan birisi videofluoroskopi, diğeri de ultrasonografiydi.
Hı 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 hı.
Ee, ancak e, bizim ürünümüzle, NeoSafe ile artık iki iki buçuk dakikada e, uzman doktorlarımız bebeğin beslenme yeteneğine, e, ağızdan beslenme yeteneğine sahip mi değil mi, ne durumda bunu e, ölçebiliyor, takip edebiliyor.
Harika ve bu ölçülmediği zaman bebeğin yaşamsal riski var.
Kesinlikle.
Zatürre olabiliyor, enfeksiyon riskleri var.
Kesinlikle. Biz tabii şirket olarak e, ortaklarımızla da birlikte, ortaklarımız da e, tıp doktoru, akademisyen.
Hı hı hı.
Bu tür e, Gerçek ama e, ne yazık ki ebeveynlerimize e, korkulu rüyalar yaşatacak şeylere çok vurgu yapmıyoruz. Ama gerçekte tıbbi olarak, bilimsel olarak bebeğin ağızdan beslenmesi birçok noktada bebeğin yaşamına çok büyük etkisi var.
Hı hı.
En basitinden bebeğin eğer yeterli e, ağızdan beslenme yeteneği yoksa sıvı kaçışı oluyor akciğerlere.
Hı hı.
Şimdi az önce zatürre demiştiniz.
Hı hı.
E, zatürre e, geçiren bebeklerin bir kısmı beslenme sırasında akciğere kaçan sıvının etkisinden dolayı zatürre geçiriyor. Ya da e, pnömoninin başka e, çeşitlerini geçiriyor ya da e, farklı enfeksiyonlar geçiriyor.
Hı hı.
Bununla birlikte beslenmesindeki problemlerden dolayı, beslenme yeteneğindeki problemlerden dolayı çabuk yoruluyor. Daha zor e, besleniyor.
Hı hı hı.
Bu da büyümesiyle ilgili etkiler yaratıyor.
Ve bütün ömrünü ilgilendiren bir konu değil mi?
Büyümede kesinlikle, kesinlikle.
Yaşamsal kaliteyi ilgilendiren bir konu oluyor. Bunun.
Zaten aynen bizim e, yeni doğanlara odaklanmamızdaki en önemli sebeplerden birisi de o.
Hı hı.
E, bir bebeğin ilk günlerinde yarattığınız etki aslında ömrüne seksen yıl boyunca etki ediyor.
Hı hı.
Yani ömrünün seksen yılı içerisinde çok pozitif etkiniz olabiliyor.
Hı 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 hı.
Bu da bu anlamda bizi, bütün ekibimizi, ortaklarımı ve bizimle çalışan diğer e, partnerleri çok heyecanlandırıyor, çok motive ediyor bizler açısından.
Heyecanlandırıyor. Nasıl ölçüyorsunuz Ahmet Bey? Cihaz burada herhalde. Bebeğin beslenme olgunluğu aslında bu gördüğümüz problarla değil mi ölçülüyor?
Evet, e, biraz evet. Kesinlikle. E, iki tane non-invazif probumuz var. Bir tanesini diyaframa, e, göğüs kafesinin altındaki bölgeye yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyorsunuz.
Diğerini de hyoid dediğimiz e, boyun bölgesine yerleştiriyoruz.
Boyuna. Hı hı.
E, doktorumuz ya da hemşiremiz e, bebeğe iki iki buçuk dakikalık biberonla bir e, deneme beslenmesi gerçekleştiriyor.
Hı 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 hı.
Bir seans, beslenme seansı gerçekleştiriyor.
Harika.
O iki dakika içerisinde de bu iki e, sensörden aldığımız veriyi bizim e, bu e, monitörde bulunan yazılımımızla analiz ediyoruz.
Ve bu yazılım makine öğrenmesi ve belki yapay zeka algoritmalarıyla doktorlarımıza yön gösteriyor.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. E, topladığımız veri aslında baktığınızda bebeğin e, e, biyosinyal dediğimiz işte diyaframının hareketi ve e, boynundan aldığımız yutma sesleriyle ilişkili.
Hı hı.
Şimdi biz bu aldığımız iki tip veriyi çeşitli algoritmalarla, yapay zeka makine öğrenmesi algoritmalarıyla, sinyal işleme algoritmalarıyla e, bizim için önemli olan metrikleri çıkarmak için kullanıyoruz.
Hı hı. Harika, harika.
Beslenme matürasyonu dediğimiz şey, beslenme yeteneği dediğimiz şey aslında yutmayla solunumun senkronizasyonu ile ilgili. E, bebeğin beklediğimiz fonksiyonu, yani sağlıklı olan fonksiyonu yutarken solunum yapmaması, e, solunum yaparken yutmaya çalışmaması.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bizim ölçtüğümüz şey çok e, çeşitli metriklerle bu olgunluğa, bu senkronizasyon olgunluğuna sahip mi değil mi?
Sahip. Ahmet Bey, siz elektronik mühendissiniz. Bayağı tıbbi konulara girmişsiniz ve ekipte de iki tıp doktoru hocamız var.
Evet, evet.
Ekip nasıl bir araya geldi? Nasıl şirketleşti? Bu fikir, bu çok hayati fikir, hayal nasıl e, ticarileşme yolculuğuna gitti?
E, e, kendileri e, sizin de dediğiniz gibi alanlarında çok uzman yeni doğancılar, neonatologlar, ikisi de profesör. E, Aylin Tarcan ve e, Ayşenur Ecevit. E, kendilerinin aslında bir fikriydi bu.
Bir
E, tecrübe ettikleri şey bebeklerin bu beslenme fonksiyonunu ölçemedikleri için kaybettikleri zaman, e, bebeklerin karşılaştıkları problemler, ebeveynlerin yaşadıkları komplikasyonlar. Aslında bu sosyoekonomik olarak bütün seviyelerde etkisi olan bir problem.
Hı hı.
Ve biz buna atak edebilir miyiz, biz bunu çözebilir miyiz diye bakarlarken e, tanıştık e, ve kendilerine bir e, yol haritası çizdik.
Hı hı. Hı hı.
E, biliyorsunuz e, Türkiye'de de Sanayi Bakanlığı üzerinden çok çeşitli şirketleşme ve girişim, teknoloji girişimleri destekleri var.
Ki biz bir önceki yayınımızda Milli Teknoloji Genel Müdür Yardımcımızla sohbet etmiştik. Teknoloji girişimlerinden bahsetmiştik, girişim desteklerinden.
Evet.
Siz bu desteği almışsınız.
Kesinlikle.
Hatta TÜBİTAK desteği de almışsınız.
Tabii ki.
Nasıl aldınız?
Şöyle, <laughs> bu, bu, bu konularda ekibimiz olarak gerçekten çok başarılıyız, e, başarılı sayılabiliriz.
Ne öne çıktı? <laughs>
E, bizim şirketleşmemiz aslında Sanayi Bakanlığı'nın tekno girişim desteğiyle başladı.
Harika.
Aslında ilk seviye destek şu anda da adı TÜBİTAK BİG altında geçiyor.
Hı hı.
E, ve çok güzel bir destek aslında. Fikir aşamasında şirketleşmeyi öne alan, kurumsallaşmayı öne alan çok basit bir e, tohum e, desteği gibi düşünebilirsiniz. Biz onu aldık. İlk prototipimizi geliştirdik. Üzerine birkaç tane yayın yaptık. Bilimsel yayın yaptık.
Hı hı hı.
O sırada ilk patent başvurumuzu yaptık. Ee, sonra Ar-Ge faaliyetlerine devam edebilmek için e, TÜBİTAK'ın TEYDEB desteklerinden yararlandık.
Pazar büyüklüğünü herhalde çok iyi ortaya koydunuz değil mi? Her yıl yüz elli milyon bebek dünyaya geliyor.
Kesinlikle.
Bunların on beş milyonu erken doğan. Risk çok büyük, e, maliyet de büyük.
Çok doğru.
Beslenme yeterliliği doğru ölçülemezse hastanede bazen gereksiz ve uzun kalabiliyorlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla maliyet, tasarruf e, öne çıktı, pazar öne çıktı diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Yani bu destekler nasıl geliyor?
Doğru. Doğru. Ee, sizin de vurguladığınız gibi aslında destekleri e, almanın tek yöntemi ve tek geçerli kriteri iyi bir fikriniz olması değil, iyi bir fikirle birlikte yaygın etkisi önemli. Bu yaygın etki kesinlikle, yaygın etki sizin de vurguladığınız gibi pazar büyüklüğü Ya da e, bu alanda yaratacağı e, yaygın sosyoekonomik etki.
Etkiyi gösterebilmek, teknolojinin.
E, pazar tarafında da tabii bizim e, benzeri olmayan bir ürünü gerçekleştirmiş olmamız tabii bizi avantajlı duruma e, getiriyor.
Benzeri yok. Dünyada da şu anda rakibi yok.
Evet, şu an şu an geldiğimiz noktada bir rakibimiz yok.
Değil mi?
E, klinik çalışmalarla da bunu destekleyecek şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. E, ama e, eminim ki zaman içerisinde bir rekabet oluşacaktır. E, İnşallah.
Oluşana kadar umarım dünya pazarlarında güzel bir yeri olur.
Umarım.
Ne nasıl nereye sohbetinin son bölümü nereye? Nereye derken dünyaya açılma yolculuğunda da bir yerde.
Evet, kesinlikle.
Ülkemizde nerede? Dünya e, pazarları yolculuğunda nerede?
Ee, tabii Türkiye açısından e, Türkiye'nin tıp alanındaki gücü e, bizim de yenilikçi bir ürün çıkarabilmiş olmamız aslında çok çeşitli yayın ve akademik araştırmalar yapmamızı sağlıyor.
KuartisMED ve Neosafe? Hı hı.
Bu bağlamda çalıştığımız hastaneler var. Şu an üç klinik çalışmalar devam ediyor.
Klinik çalışmalar devam ediyor herhalde, değil mi?
E, ama biz ürünün sertifikasyon sürecini tamamladık. C E belgesi var ve şu an tüm Avrupa bölgesinde ve ilişkili diğer ülkelerde ürünü pazarlayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu bağ kesinlikle.
Ve distribütör anlaşmaları yaptınız.
E, şu anda Avrupa'da beş ülkeyle distribütörlük anlaşmamız var.
Beş ülke.
E, dünya çapında da Japonya'dan Amerika'ya kadar on dokuz e, ülkede de e, bizi pazara sokabilecek partnerlerle görüşmelerimiz devam ediyor. E, bazıları sözleşme aşamasındayız, bazılarıyla da modeli konuşmaya çalışıyoruz.
Amerika'ya da girmek üzere. F D A süreci devam ediyor.
E, kesinlikle, kesinlikle F D A çok önemli bizim için.
<laughs>
C E sürecinden e, biraz daha farklı, biraz daha zor, farklı bir e, süreçler silsilesi diyelim.
Hı hı.
E, F D A için de bir yol haritamız var, e, bir stratejimiz var. Amacımız Avrupa'daki e, ticarileşmeyi e, Amerika'da katlayarak devam etmek. Çünkü Amerika'da çok önemli bir pazar e, bu alan için.
Harika. Harika. E, dünyaya gözünü açan her bebek, e, geleceğimiz, ümidimiz dünyanın neresinde olursa olsun ve e, ülkemizden de e, dünya pazarlarının lideri olacak e, eşsiz bir teknoloji e, girişimcisini dinledik bugün. KuartisMED ve Neosafe yolculuğunu heyecanla izlemeye e, devam edeceğiz. Tüm çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.